Selamlar arkadaşlar. Bugün 25 Aralık 2020. Yeni yıla çok az bir süre kaldı. Bu vesileyle de şimdiden herkesin yeni yılını kutlamak istiyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Bu videoda bize çok sorulan sorulardan bazılarına cevap aramaya çalıştık. Orası hep karanlık mı? Kış nasıl geçiyor? İklim nasıl? İnsanlar sürekli karanlık olduğundan dolayı intihar mı ediyorlar gibi. Bu sebeple iki farklı günde kayıtlar yaptık. Birisi yağmurlu bir gün, birisi güneşli bir gün. Umarım bazı şeyleri daha anlaşılabilir kılmıştır. Gördüğünüz gibi saat görüntüde 7.30 civarı. Hala da hava karanlık. Tabi 7.30, 8.30 hava karanlıkken havanın da 3-5 derece civarında olduğunu düşünürseniz yataktan kalkmak biraz zor oluyor. Fakat insanlar bu duruma alışmışlar. Mutlu gözüküyorlar. İşlerine falan gidiyorlarken de bir sorun yok. Anna da böyle söylüyor. Anna 8 aylık falan hamile, herhangi bir zorlukta yaşamıyor. Her zaman iş yerine gitmiyor şu anda koronavirüsten dolayı ama günlük işlerini yapmakta da bir problem yaşamadığını söylüyor. Fakat biz Antalyalıyız. Biz bu duruma pek alışkın değiliz. Saat 8.30'da gece yarısı gibi bir hava insanı biraz zorluyor, 3-5 derece vesaire. Gördüğünüz gibi 9.30 falan oldu. Hava işte aydınlandı artık. Daha da aydınlanacak. 21 Aralık'ı yeni geçmemiz sebebiyle kış gün dönümünü şu anda gündüzler kısacık, geceler çok uzun. Tabi bu kış mevsiminde böyle, yaz mevsiminde de tam tersi oluyor. Gece saat 11, 12 perdenizi kapatmazsanız aydınlıktan dolayı kolay kolay uyuyamıyorsunuz. Blackout perdeler burada gerçekten işe yarıyor. <laughs> Yoksa zor yani. Ama tabii uzun uzun dışarılarda gezmeyi, dolaşmayı seven insanlar için çok keyifli zamanlar oluyor yaz günleri. Derece de buna müsait. Belki videoda ufak ufak görüyorsunuzdur, böyle kar taneleri falan düşüyor. Fakat kar yerde öyle uzun uzun kalmıyor Göteborg'da. İşte okyanustaki sıcak su akıntıları, liman kenti olması vesaire havayı etkileyen faktörler. Göteborg şu andaki görüntüde gördüğünüz gibi sürekli bu şekilde rüzgarlı değil.
Fakat işte denize yakın ikamet bölgelerine giderseniz orada sıkça yelkenlilerle yapılan sporları görebiliyorsunuz. Ama ben uzun süredir gelip gidiyorum. Bu görüntüdeki kadar rüzgarı ilk defa hissedip yaşadım. Biraz tabii karşılaştırma yapıyor insan memleketiyle. Ben Antalyalıyım. Anna da en az 6 yıldır Antalya'da benimle birlikte yaşıyor. Antalya'ya göre buralar iklim olarak bence çok kötü. Göteborg'un Antalya'ya göre çok daha kuzeyde kalması da kışların gündüzlerinin çok kısa kalması, gecelerinin çok uzun kalması anlamında ciddi olarak farkı bize hissettiriyor. Antalya güneyde olunca bu kışın gün dönümü, yaz gün dönümünden o kadar etkilenmiyor. Gördüğünüz gibi bakın akşam saat 5:45, yine gece yarısı gibi oldu. Kısa bir zaman var gündüz aydınlığı görebildiğimiz. Hele ki hava böyle yağmurluysa çok geç hava açılıyor. Erkenden de kararıyor. Şimdi güneşli bir güne geçeceğiz. Güneşli günde daha rahat bir gün olacak. Çünkü daha erken aydınlanacak ve daha geç kararacak. Hava da biraz daha yumuşamış olacak. İşte yürüyüşe çıkacağız, alışveriş yapacağız vesaire. Birazcık daha keyifli oluyor benim için. Ertesi gün saat 8:15. Bir önceki görüntüye göre daha erken hava aydınlandı. Fark etmişsinizdir. Böyle günlerde daha rahat ediyoruz. İnsanlar da güneşli günleri yakaladıkları zaman dışarı çıkabiliyorlar. Şansları varsa daha çok dışarıda vakit geçiriyorlar. Tabii güneşli gün sayısı ortalaması 75 civarı Wikipedia'da gördüğümüz kadarıyla. Burada güneşli günleri sayamadık daha. <laughs> Öyle kaç gün falan oldu diye. Türkiye'de Wikipedia kapalıydı. Hala kapalı mı merak ediyorum. Ama laf arasında gelmişken bilgiye ulaşma kaynaklarının kapatılmasına da çok kızgınım. Çok üzücü bir konu benim için. Gönül isterdi güneşli gün sayısına Wikipedia'dan girip bakabileyim Antalya'dayken.
Bu görüntülerde uzun çekimler yaptık. Uzun çekimleri de biraz hızlandırdık ki video çok uzun olup sizi sıkmasın. Güneşli bir günde bulutlar yavaş yavaş dağılacak öğlen saatlerine doğru ve güneşi göreceğiz. Ama öyle tertemiz, berrak bir güneş değil. Yine bulutlarla çevrili, yarı kapalı, ne üdüğü belirsiz bize göre <laughs> bir hava gözükecek görüntülerde. Şimdi biraz daha çok sorulan intihar konusundan, mutluluk konusundan falan bahsetmek istiyorum. Evet, 2011 yılında New York Times bir İsveç, Danimarka gibi ülkelerin intihar oranlarının yüksekliğiyle ilgili bir manşet atmış. Sanırım orada işte bizim medyamıza falan da yansımış bu ülkelerin intihar oranlarının yüksekliği. Benim şöyle bir düşüncem var. Tabii bu sığ bir düşünce. Derinlere doğru araştırılmış, gözlemlenmiş bir düşünce değil. Fakat düşünüyorum yani burada insanların intihar etmesi için dini bir engel yok. Ve dini bir engel yoksa yaşınız belli bir yaşı geçmişse, birileri size bakmak zorundaysa, müşkül durumdaysanız, hayat boyu da mutlu geçirdiyseniz ya da belli zamanları mutlu geçirdiyseniz belki kendinizi kötü hissediyorsunuzdur ve artık bir engel de yoksa cezalandırılmak gibi öbür dünyada hayatınıza son veriyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim yorumum. İntihar oranlarının yüksekliği OECD veya işte dünyadaki ülkelere göre net. Fakat mutluluk oranlarının yüksekliği de en başlarda olması da bu İskandinavya ülkelerinin, o da net. İki farklı sonuç birbirine tezat, anlamsız ama ben burada şunu gördüm. İnsanlar çalışırken mutlular. Çalışırken mutlu olmak demek hayatın büyük bölümünün mutluluğu demek. Zaten 24 saatin 3'te birini uyuyoruz, 3'te birini çalışıyoruz. Kalan 3'te 1 de işte herkese göre değişiyor. O pasif geçen uyku zamanı dışındaki kalan zamanın yarısının mutlu geçmesi, devlet tarafından bazı desteklerin verilmesi, şirketlerin insanların mutlu olması için bir şeyler yapması vesaire bence insanların mutluluklarını ciddi oranda etkiliyor.
Hayırlısı olsun diyorum. Gördüğünüz gibi hava güneşli. Bazı güneşli görüntüler aldık öğle saatlerinden. <clears throat> Ama gel gelelim saat 3.30 hava yavaştan kararmaya başladı. Dolayısıyla işte o çok sorulan sorulardan hep gece mi ya da hep gündüz mü için kış için cevap. Hep gece değil ama işte saat 3.30, 5.30 duruma göre yağmurluysa ya da güneşliyse artık hava kararıyor. Bunun için insanlar burada önlem almışlar. Ikea'ya gittiğiniz zaman veya işte diğer satıcılara gittiğiniz zaman çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada aydınlatma ürünleri çok çeşitli ve ışıkların tonları ayarlamalı. İşte bizim Antalya'da 15 çeşitse burada 40 çeşit, 50 çeşit belki aydınlatma ürünü var. Ve işte beyaz, sarı, daha yumuşak, daha koyu, biraz daha az parlak, biraz daha çok parlak falan gibi ayarlamalar yapıyorlar. Evlerden gördüğüm kadarıyla insanların büyük bölümü bu karanlık zamanlarda ışıklarını sürekli az bir parlaklıkta fakat sarı veya biraz daha kızarık bir tonda açık bırakıyorlar. Ve sürekli fika dedikleri kahve tatlıyı da yaparak iş arasında olsun, evde olsun kendilerini mutlu etmeye çalışıyorlar. İsveç Göteborg'dan görüntüler bu şekilde. Umarım biraz açıklayıcı olmuştur. Buralara göç etmeden önce, buralar hakkında düşünmeden önce en önemli konu bence iklim konusu. Biraz destek olmaya çalıştığımızı umuyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın.